Sen kime saldırıyorsun Skibidi Toilet? Şimdi senin işini bitireceğim. Ha ha ha. Sen beni nasıl öldürürsün be bebek? Ha ha. Sen beni öldüremezsin bak. Elindeki çakmakla seni yakarım. Yanımdaki saat adam senin boyun kadar ve onu acayip bir şekilde öldürdük. Şimdi sıra sende. Ha ha ha. Al bakalım, al bakalım, al. Şurada bir sürü kameraman öldürdük. Ne eğlenceli. Ha, ha, ha. Al bakalım. Ha, ha. Al bakalım tuvalet. Ha, ha, ha. Şimdi al bakalım. Dur. Hayır, benim gücüm buna yetmez. Hemen onu aramalıyım. Titan TV Man, orada mısın? Acil gel. Skibidi tuvaletler var. Titan TV Man, çabuk. Geldim Doğa. Bak arkadaşlarımı da getirdim. Şimdi onun işini bitireceğim. Ha ha ha. Gel buraya G-Man. Al bakalım G-Man. Ha ha ha. Hayır Titan TV Man, bunu yemeyeceğim. Ben geliyorum Titan TV Man. Al bakalım G-Man. Şimdi seni kurutacağım. Aa, Titan TV Man, özür dilerim. Helal Titan TV Man. Bak iyi yaptın G-Man'ı, patlattım. G-Man ben kaçacağım çünkü benim adamı tuvalet geldi. Kaç.